Senin için çekiyorum.
Adamda her yol var ya.
Haydi.
Hadi abi.
Abi benim A iki olmam lazım.
Neyi çekiyorsun? Grup A biri mi çekiyorsun?
Hayır bir dakika, bu sizin takım değil. Şu an siz rastgele bir takım çekiyorsunuz.
Biri mi çekiyorsun?
A bire giriyor.
Biri çekiyor abi.
Hayır, herhangi bir takım çıkacak şu an.
A bir geliyor.
Allah beni bildiği gibi.
İ S G Ç.
Tamam, yazalım bir numarayı S G Ç.
Bu ne lan?
Gel.
Kendiniz grubu değil, şeyi seçtik.
Ha, okey. Tamam.
Öbür türlü iki top seçmek zorunda kalacak.
Şöyle açalım da görüntü sahtekarlık olmasın.
Evet. İ S G A bir mi?
Lan biz çıktık ya.
Evet, şimdi iki, sen buraya seçeceksin şimdi.
ikiyi mi seçiyorsun? B grubu.
Evet, iki.
Ha.
Q A Q C. Q A Q C.
Yazalım.
Hangi biri gel.
Dur. Dur şimdi dur. Dur, kim var?
Ben biz varız işte.
Ha sen Şehmuz çeksin. Ama ayağa kalk Şehmuz yani. Ciddiyet lütfen yani.
Lütfen. Yani sadece göbekleriniz için.
Fazla kurcalama abi. <laughs> O kutuları hatıra olarak
Yaklaş. Yazıyı, yazıyı görelim.
Arkaya koyun da açın.
Sen Etiye.
Sen Er Etriye.
Evet.
yazalım.
Tamam, İ S G, İ S G çeksin kanki.
O tam kurabiye, tam kurabiye. <laughs>
Ne çekiyoruz abi? İ S G'den iki tane takım çıkar.
Şimdi B grubunun ikinci takımı.
Hadi bakalım. Bizim grup değil değil mi?
Kolay yok, kolay yok, kolay yok.
Abi lütfen şu şeffaf görüntüyü çeker misin?
Yok, dördü çekiyorsun.
Başka şeylerin karışmadığını da gösterir misin şöyle yani?
Atletico Vaibabo.
Vay vay.
Vay
Hadi abi iyisin.
<laughs> Hadi bakalım.
baba.
Do
Şuraya koyar mısın şef? Şu görüntüyü şuraya çekiyoruz da şef.
Oraya.
Zaten gerek kalmadı ki, diğeri de belli oldu.
Hayır.
Yok, iki, iki tane daha seçenek var.
Hangi grupta? Özeren Bey hızlı.
Ayşe'nin son talihlisi belli olacak.
Haddini bil.
Haddini Bilboğa. Hadi bakalım.
Beş.
Şuraya Haddini Bilboğa.
Ona size denk geldik kanki.
Çekmene gerek yok, biziz en son.
Bunu da ben açayım artık.
Abi bizim Bizim çakmıyorsun ya.
İkiyi niye istediniz?
Ve B grubunun üçüncü takımı.
Haddini bil.
Old Wolf.
O kim?
Fatih Beyler.
Görüntüye bak da yayın.
Buraya Q A Q C.
Arkadaki ambiyans da çok iyi, yemin ediyorum.
Buraya da Old Wolves yazalım.
Onlar kim ya?
İ S G siz biz.
Şimdi herkes takımından ismini biliyor mu yani?
Evet.
Herkes nerede duracağını biliyor ya.
Biliyor o zaman.
E, gruplarımız oluştu. Hayırlı olsun. O zaman bir alkış yapalım mı?
Hadi bakalım. Görüntüyü çekelim de.
Ölüm grubu hangisi şimdi?
Tamam. on dokuz, yirmi, yirmide miydi lan?
Gruplar eşit oldu gibi sanki ya.
Bize kim düşmüş?